Selam arkadaşlar, beraber bakalım kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan sonra karşınızdayım. Gezdik, tozduk, gördünüz zaten İtalya'ya gittim. Ondan sonra Türkiye, İzmir'e gittim. <sighs> Yani. Ve size um, yeni bir video çekmek istiyorum. Yeni bir kamerayla. Um, ayarlarını tam olarak da çözemedim. Galiba çok feci açık görünüyorum veya çok feci yüzüm beyaz görünüyor. Tam olarak bilmiyorum ama ayarlarıyla daha oynayacağım, edeceğim. Dediğim gibi size ilk önce ilk bir videomu çekmek istedim. Ee, biraz makyajlıyım ama nedeni de var. Çünkü bir tane fondöten aldım. Aldığım fondöten yüzümde, bir tane ruj aldım. Aldığım ruj dudaklarımda. Onları da göstermek istiyorum. Ve sonra bir doğum günü partisine gideceğimiz için ee, başlayalım bence İzmir'den. Ben Türkiye'den veya İzmir'den neler getirdim diye ilk önce söyleyeyim arkadaşlar. Bizim Alman, yani Almanlar <laughs> değil de bizim Almanya'da yaşayan Türkler için, benim için daha çok, siz Türkiye'de pazarları geziyorsunuz. Ondan sonra her gün aynı şeyleri görüyorsunuz ve diyorsunuz ki belki ya bu Türkiye'deki aldığı şeylerle ne yapacak diye. Biz böyle güzel şeyleri her gün görmediğimiz için Türkiye'ye gittiğimiz zaman böyle bir paniğe kapılıyoruz. Yani her şeyi alalım edelim çünkü hoşumuza çok şey gittiği için. Neyse başlayalım, ben size aldıklarımızı göstereyim size. İlk önce pazara gitmiştik, Bostanlı pazarına gitmiştik. Orada bayağı bir kıyafet falan aldım kendime ama benimkiler hepsi yıkamada olduğu için bulabildiğim e, kurutma makinesinden çıkartabildiğim şeyleri çıkarttım. Çok azdı. E, kıyafetleri ne bileyim vlog falan çekerken o zaman göstereceğim size. Şimdi pazara gittik. Pazardan Deniz neler aldı kendisine? Bir tane ufak bir rende. Çok minnacık böyle. Arkasında zaten bir mıknatısı var. Yani ya buzdolabına ya da başka bir yere koyabilirsiniz. Bundan ben istiyordum çünkü ufak sarımsak veya şu muskat fındıkları olur ya, onları yapmak için. Ve ben Almanya'da doğrusunu isterseniz ben bunları daha hiç göremedim. O yüzden galiba iki liraydı Bostanlı pazarında. Bir tane böyle ufak rende aldım ve tabii ki benim olmazsa olmaz her seferinde gittiğimde tahta kaşıkları. Böyle ufak gördüm, böyle bir tane ufak vardı bende zaten ve benim çok işime yarıyor. O yüzden bir tane daha tahta kaşık aldım. bir lira mıydı? bir buçuk lira mıydı? Öyle bir şeydi yani. Böyle ufak tahta kaşıklar. Ondan sonra ben böyle otantik şeyleri çok sevdiğim için ve ben size galiba bir kere daha göstermiştim. Benim böyle kahve fincanlarım var. Şu stil dediğim. Ve şimdi de o zamanlar bunlar ya yoktu ya da ben görmemiştim. Şimdi de böyle şekerliğini yapmışlar. Yani sadece şekerliğini zaten adam satıyordu. Galiba tanesi ya üç buçuk liraydı ya da beş liraydı, tam olarak hatırlamıyorum. Ama otantik çok güzel yani, böyle Osmanlı zamanından mı kalma artık ne zamandan? Tabii ki e, orijinal o zamandan <laughs> falan değil, o zamandan olur mu? Pazarda buldum yani, bir de şekerliği bana eksikti. E, annem de galiba kendisine bir tane aldı. Çok hoşuma gitti.
Ondan sonra yengemde görmüştüm. Ve dedim ki ben muhakkak ben de istiyorum bundan. Ve bir tane Mevlana'lı buldum. Şöyle tencere altlı, yani em, porselenden mi artık keramikten mi tam olarak bilmiyorum. Altı çok güzel yumuşacık, yani kaymasın diye. Ondan sonra çaydanlığı falan masaya koymak için veya tencereye koymak için ve üstündeki çok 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 hoşuma gitti. O yüzden aldım. Em, dediğim gibi biz balkonda falan çay içerken de alıp koyabilirim. Yani çok hoşuma gitti. beş liraydı galiba ve bunu Bostanlı Pazarı'ndan değil de e, Alaçatı'dan aldım. Evet, orada bir pazar vardı. Oradaki pazardan aldım. Ondan sonra daha yıkamadım, şey, şeyden çıkarttığımda Paşa Bahçe'nin rakı bardakları. Çok hoşuma giden e, rakı bardakları. Bilmiyorum görebilecek misiniz? Bunların böyle çizgileri var. Yani rakıyı şuraya kadar doldurursan yollukmuş. Ondan sonra şuraya kadar doldurursan içelim güzelleşelimmiş. Ondan sonra şuraya kadar, yani şu kadar rakı doldurursan ne olacak bu memleketin hali, hali? Ve e, şuraya kadar doldurursan batsın bu dünya diyor. Ben bunu iki üç sene önce kendi babamın doğum gününde mi yoksa babalar gününde mi falan internetten getirmiştim. Yani ta Türkiye'den getirmiştim. Kırılmadan geldiler ve Markus'un çok hoşuna gitmişti. O yüzden şimdi bu bardaklardan gene aldık ve ben aslında bütün Türkiye'yi Migros'u falan aradım. Böyle aynı Paşabahçe'nin çay bardakları da var. Biraz daha büyük böyle. İşte şuraya kadar demi koyarsan işte tavşan kanı bilmem ne falan diye. Onları da aradım. Maalesef bulamadım. Ve ben belki seneye ve öbür sene ne zaman Türkiye'ye gene gelirsek. Şunlar ama en çok hoşuma giden e, Seda kuzenim bunu bize hediye etti. Çünkü onlarda gördük. Seda artık nereden bulduysa. E, bil, tam olarak görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle belki göstereyim size. Bir dakika, nerede? Saat kulesi falan var üstünde. Yani İzmir rakı bardakları. Arkadaşlar biz o kadar çok rakı falan içtiğimizden değil ama yani şey e, severim ben böyle şeyleri yani çok çok hoşuma gidiyor benim böyle, hele İzmir üstünde varsa o zaman tabii ki almam gerekiyor yani. Ondan sonra devam edelim. Başka daha ne aldık? He. Bostanlı Pazarı'nda aşık olduğum bir çantaya, ufacık bir çantaya ama böyle boncuklu falan çok hoşuma gider gerçekten böyle şeyler. Ve çanta şöyle gerçekten ufacık, yani insan e, cep telefonunu, ne bileyim sigarasını, anahtarlarını veya e, cep telefonunu, ondan sonra ufak cüzdanını, işte ne bileyim selpanı falan koymak için böyle ufak gerçekten elimin boyutluğunda böyle. Ama çok hoşuma gitti gerçekten ve yani böyle dedim, aa bunlar boncukları çabuk düşer eder falan diye ama gerçekten çok iyi yapılmış. Yani Kaç oldu? Belki üç dört kere kullandım. Hiç yani hiçbir şey dökülmedi etmedi. Fermuarı da süper. Buna verdiğim para beş liraydı arkadaşlar ve benim çok hoşuma gidiyor. Dediğim gibi ben böyle incikli, boncuklu, ne bileyim otantik şeyleri falan çok sevdiğim için şurası da böyle. Yani ben bayıldım bu çantaya. Bir de bunun büyüsü vardı ve tabii ki diyorum ki keşke büyüsünü de al, yani büyüğünü de alsaydım da. Evet, başka. Um, bunu almadım. Bunu bana yengem ve dayım verdiler. Um, su kabağı. <laughs> Diyeceksiniz ki kızım sen su kabağıyla ne yapacaksın, ama um, çok güzel bir fikir verdiler bana ve ben de internete baktım. Bunlardan balkon için çok güzel lamba yapabilirsiniz. Yani bunları böyle ufak ufak delik yaparsınız. Ondan sonra mum koymak için falan. Çok hoşuma gitti. Yengemler de işte bir arkadaşım mı onlara vermiş içindeki tohumlar için. Gösterdim mi size yengemlerin bir tane yazlık evleri var. Onlar da işte su kabağını dikmek için tohumlarını aldılar içinden. Bunu bana verdiler ve um, çok sert. Yani bıçakla falan deliklerini yapamıyorum. Ama Markus'ta bir tane böyle minnacık um, makbat mı diyorlar ona? Makbat diyorlar galiba değil mi? Böyle ufak delik yapmak için. Onunla beraber yapacağız. Bir yerden de böyle biraz büyük yapacağız mum koymak için. Ondan sonra balkonda şimdi yaz günleri, yaz akşamları kullanmak için benim çok hoşuma gitti. Yani bunu valize eşyalarla sara sara bir hal oldum, kırılmasın etmesin diye. Bunun içinde ne var? Bunu tabii ki ben Türkiye'den getirmedim ama arkadaşlar bayağı bir galiba Çeşme'den, Alaçatı'dan ıhlamur almıştım. Hala aslında belki duyuyorsunuzdur. Yani sesim hala biraz tıkanık gibi geliyor. Çünkü boğazım hala öksürme falan. Ve çok güzel, taze böyle kokusunu biliyorsunuzdur. Ihlamur aldım. Bir torba dolusu böyle. Bu plastiğe koydum. Bizim her zaman kullanalım diye. Ondan sonra neye geçelim? Şunlara geçelim. Biz arkadaşlar Türkiye'ye ne zaman gittiğimiz zaman her seferinde D V D alırız. D V D'leri niye alırız? Çünkü D V D'lerle Markus Türkçesini bayağı bir geliştiriyor. Ben de tabii ki Türkçemi daha çok geliştirebiliyorum. Çünkü bunlar Türkçe ama altyazısı Almanca var, İngilizce de var. Biz tabii ki ama bakıyoruz yani Almanca olursa daha çok hoşumuza gider. Tabii ki İngilizce de biliyoruz da ama asıl bizim ana dilimiz Türkçe, şey Almanca olduğu için ama biz Türkçeyi de ben olarak yani aslında benim ana dilim olduğu için geliştirmek için şu dört tane filmi aldık. Hiçbirini daha görmedim. E, duyduğum kadarıyla güzellermiş. O yüzden e, Ali Baba ve Yedi Cüceler Cem Yılmaz'ın yeni filmi mi yoksa eski filmi mi tam olarak bilmiyorum.
Evet. Ondan sonra Ekşi Elmalar, Yılmaz Erdoğan. Ben Yılmaz Erdoğan'ı ve Cem Yılmaz'ı çok çok seviyorum ama birinci numara Yılmaz Erdoğan. Evet, Ekşi Elmalar diye. Hiç daha duymadım bile bu filmden. Yani hiçbir fragmanını falan da görmedim. Neyse. Bir küçük neydi? Bir Küçük Eylül Meselesi. Sanırım bir aşk filmidir. Yani konusu o kadar çok um, yani tabii ki çok e, ne bileyim çok berbat bir film olmasın da ama yani biz daha çok Almanca altyazısına bakıyoruz ki daha güzel öğrenelim falan diye. Şu filmi bana herkes övdü. Yani e, biliyorum zaten Mahsun Kır- Kırmızıgül değil mi? <coughs> Biliyorum zaten yani ben Mahsun Kırmızıgül'ün e, filmlerini çok beğeniyorum. Hele o Mu- Mucize miydi? Mucize miydi? O film miydi? Tam olarak bilmiyorum. O film zaten benim favorim. Yani gerçekten dünyada her izlediğim filmden birinci numaram. Ve bu filmi de çok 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 övdüler bana. Beyaz Melek diye. Annem dedi biraz ağır film ama senin hoşuna gidecek diye. Sen böyle filmleri seversin diye. O yüzden bunları aldık. İşte dediğim gibi hepsinde Almanca altyazısı var. O yüzden bunları daha çok öğrenmek için ama tabii ki izlemek için de. Ondan sonra şimdi Bostanlı Pazarı'ndan aldığımız birkaç tane eşya göstereceğim ama daha çok Markus'un eşyaları. Dediğim gibi daha yeni kurutma makinesinden çıkarttım. Hiç daha ütü falan yapmadım. Kısa bir kısa bir göstereyim. Arkadaşlar Markus'a şöyle yazlık için bir tane şort aldım. Yan tarafında böyle çantaları var. Markus seviyor. Ben hoşuma gitmiyor ama nasıl olsa Markus seviyor. İşte çantasının cep tarafını falan şuraya koymasını falan sevdiği için seviyor yani böyle pantolonlar. Rengi ve desen, e, rengi ve deseni benim için hoşuma gitti. O yüzden aldık zaten. Ondan sonra tabii ki <laughs> pijama altlığı pazarlardan almanız gerekiyor. Ben kendime şöyle bir tane siyah beyaz noktalardan normal kısa, yani kısa değil de şöyle kapri gibi diyorlar ya. E, kapri e, pijama altlığı aldım. Ve şunlara çok bayılmıştım. Üçüncüsü nerede? Bunun bir tane daha üçüncüsü vardı. Nereye gitti tam olarak bilmiyorum. Ama böyle ufak havlular satıyorlardı. Üç tanesi. Tanesi üç buçuk lira. Üç tane alırsan on lira diye Bostanlı Pazarı'nda gördüm. Ondan sonra çeşitli, o kadar çok çeşit yoktu aslında da işte bir tane İstanbul havlusu böyle. Görüyorsunuz değil mi? Aldım bir tane. Ben bunları arkadaşlar mutfak um, havlusu diye yapacağım. Yani kenarda asılı. Ondan sonra benim yemek falan yaparken ellerimi um, yıkadıktan sonra hemen çabuk kurulamak için. Ve tabii ki Bir tane İzmir. Görüyorsunuz değil mi? Ve bir tane Çanakkale almıştım ama o arkadaşlar yere mi düştü aşağı getirirken tam olarak bilmiyorum ama. Ondan sonra Markus'a gene böyle bir tane onun içinde böyle dizinden biraz daha uzun şöyle pantolon aldık. İçeride veya dışarıda yaz günleri balkonda falan çok güzel kullanabilir. Ve arkadaşlar ben buldum. <laughs> Altı koymuşum. Şurada Çanakkale hatırası diye. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Şöyle aldım ben. Ee, başka. Ben e, kaç sene önce ya? iki üç sene önce mi falan eşimle İstanbul'daydım. İş için onun iş yüzünden gitmiştik. Ondan sonra orada Coco, ma, neydi? Madame Coco, Coco Mademoiselle? Hmm, Madame Coco muydu? Coco Mademoiselle miydi? Ama galiba Madame Coco'ydu. Bir dükkana gittim ve orada ben battaniye almıştım. O zamanlar kıştı galiba. Yani kış dediysem hmm, Şubat mıydı, Mart mıydı? Mart'tı galiba. Ama çok güzel battaniyeleri vardı. Oradan bir tane battaniye aldım arkadaşlar. Yani koltuk için dediğim gibi kışın e, uzandığımız zaman örtelim falan diye tek kişilik almıştım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. O battaniyeyi yıka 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 hiç yani e, nasıl derler yani çekmedi etmedi. Ondan sonra kalınlığı, yumuşaklığı her zaman aynı kaldı. Ve o yüzden de şimdi işte İzmir'e gittiğimde iki üç tane e, Madame Coco'ya gittim. Ama maalesef battaniye yoktu sanırım artık yaz geldiği için. Artık kaldırıyorlar sanırım, gene böyle bir Şubat, Ocak veya kış aylarında gitsem bulmam gerekiyor. Oraya gittim dediğim gibi battaniye için. Ama havlu aldım çünkü o gün işte dediğim gibi İstanbul'dan aldığımızda battaniye, şey battaniye diyorum, havlu da almıştım arkadaşlar. Ve havlular da süper yani o kadar sertler, güzel, yumuşacık falan. Ama desenleri arkadaşlar o kadar çok hoşuma gitmiyor. Ben böyle um, az desenli, o kadar çok böyle pembeli falan olmayan şöyle bir tane aldım. Şöyle daha iyi görebilirsiniz sanırım. Ben bunları aşağıdaki um, tuvalet için aldım. Yani lavabo için aldım. Burada çünkü bizim e, eve misafir falan, misafir tuvaleti, misafir tuvaleti için aldım. Bakayım şunun da şurası mı? Evet. Bir de şöyle. Böyle mi daha iyi görüyorsunuz? Heh, şöyle. Bunları da aynı um, kurutmadan çıkarttığım için hiç yani ütülü falan değiller. Şunlardan aldım ve bunların nasıldı? on altı doksandı galiba. Veya on yedi doksan mıydı? Ondan sonra yarı fiyat. Yarı fiyattı. Evet doğru, çok güzel bir promosyonu vardı. yüzde elli ve kasada yine yüzde yirmi.
İşte on altı doksandan kaç para ediyorsa. O kadar yani. Ondan sonra kendime Çeşme'de, yani Alaçatı'dayken dediğim gibi e, pazar vardı orada. Ve kendime böyle şalvar baktım. Aynısından annem kendisine aldı, sadece yeşil renginde ve ben görümceme de aldım bir tane. O zaten çok istiyordu. Ee, şöyle az desenli, bol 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 geliyor. Aşağıdan böyle kısalıyor. Çok hoşuma gitti. Rengi de zaten. Bir tane bundan aldım. Ondan sonra gelelim benim ve Markus'un zaten Türkiye'ye gitmeden önce yazdıklarımıza neler alacağız, neler almayacağız falan diye. Plak. Biliyorsunuz yılbaşında plak çalar hediye etmişti Markus bana. Plakları çok sevdiğim için ve tabii ki um, Türkiye'deki plakları da bırakmadık. Bizim Markus'un da benim de çok sevdiğimiz Sıla'nın um, yeni ay um, plakını aldık. Bu bir. Ondan sonra Markus'un çok çok sevdiği Pink Floyd. Pink Floyd um, grubunun plakını aldık. Ummagumma um, albümü görüyorsunuz galiba. Ondan sonra Markus Pink Floyd'un Atom Heart Mother plakını almış. Bunlar da zaten yabancılarda işte üç al iki öde vardı. Galiba en ucuzunu mu falan onu ödemiyordun. Ve e, gene Pink Floyd'un More şey albümü. Evet. Ondan sonra um, nasıldı? Ben şu kırk beşlik mi? Yok hayır. Şu Sıla'nın Joker albümü. Bunu ben Kızlar Ağası'nda, İzmir Kızlar Ağası'nda aldım. Ve beni gerçekten çok iyi bize servis veren ve nasıl derler işte satıcı, bizdeki, yani bizim satıcımız, yani bize bu plakı satan oğlan çok tatlı bir şeydi ya. Yani böyle on altı yaşında falandı, yani ufak bir oğlandı. Ve bana dedi ki abla dedi senin dedi konuşmaların falan çok hoşuma gidiyor. O yüzden dedi sana ben bir tane plak hediye edeceğim dedi. Lütfen em, alır mısın? Dedim tabii ki, Almanya'dan geldiğimizi falan anladı zaten. Mozart'ın Eine kleine Nachtmusik em, plakını hediye etti. Canım benim, çok teşekkürler. İzlersen çok çok sağ ol canım. Ondan sonra tabii ki Sezen Aksu'nun Sen Ağlama plakı. Yani Sezen Aksu. Yani ne diyeyim artık. Ve e, bunu zaten arıyordum kırk beşlik plaklar diye. Böyle ben kırk beşlik plaklar herkes biliyor. Şu İşsiz Adam filminden sonra galiba e, herkes o eski müzikleri falan çok seven oldu. Ben de aynı öyle. Ve ben e, Hep arıyordum böyle karışık bir plak. Yani sadece atıyorum Nükhet Duru'nun değil de Sezen Aksu'nun falan değil de yani o zamanların sen böyle karışık falan ve galiba şimdi yeni çıkartıyorlar. Çünkü insanlar, herkes, çoğu insan yani plak delisi olduğu için. Ve kırk beşlik yirmi yılın en iyi kırk beşlikleri. İşte neler var? Yeşim'den Olmaz Böyle Şey. Ondan sonra Sezen Aksu'dan Sen Gidi Vurdum Duymaz. Ondan sonra Meral Zuhal'dan Param Pulum Yok. Melike Demirağ Ninni, Rüçhan Cemal Ne Haber? Vesaire vesaire. Yani beş, on, on beş, yirmi tane şarkı var üstünde. Ve e, gördüm ki bunun bir tane bu mavi renkte böyle. Ve galiba bir tane kırmızı renkte mi sarı renkte mi daha varmış. O da aklımda yani bir dahaki sefer Türkiye'ye gittiğimde o zaman alacağım. Yani bu böyle. Ondan sonra arkadaşlar daha bitmedi. Daha bitmedi. <laughs> Olmazsa olmazım benim maalesef bitmişti. Rosens'in gül suyu. üç yüz mililitresi. Bunu diyeceksiniz Almanya'da yok mu? Evet, internetten sipariş edebiliyorsunuz. Arkadaşlar ben buna yirmi euro vermeyi vermek istemiyorum. Türkiye'de ben bunu on üç liraya aldım ve sekiz veya dokuz e, şişe aldığım için adam bana on liraya indirdi e, eczanede. Birincisi para konusundan ama ikincisi de gerçekten bu Rosens'in gül suyu çok çok güzel. Çok parlıyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsunuzdur yani. Ben bunu her şeye kullanıyorum. Yani sonuçta makyajı çıkarttıktan sonra geceleri yatmadan önce tabii ki Rosens suyu koyarım ben. Ondan sonra olur ya bir yerden geçerken bir yerini sürtersiniz, ne bileyim böyle bir çizgi olur. Ondan sonra kanar eder bilmem ne falan. Ben gül suyu soyuyor, koyuyorum arkadaşlar. Ondan sonra Markus böyle havalarda, şimdi de aynı yani dışarıda em, tişörtü çıkartmış. Dışarıda çimleri, em, çimleri kesiyor. Ve yüzde yüz sonra gelecek ve bana diyecek ki Markus'un çünkü vücudu bayağı bir em, çabuk yani kızarır, çabuk kızarır falan güneşten yani yanar eder. Gül suyu en güzeli. Ne bileyim yani ben gül suyunu gerçekten her şeye, çoğu şeye kullandığım için sekiz dokuz tane şişe aldım. Umarım bir sene yeter bana. Gül suyu dediğim gibi eczaneden aldım. Ondan sonra <clears throat> şu D ve D P parfüm yeri mi? D P parfümü işte şunlardan büyük boy. Um, Jil Sander'ın erkek parfümünü, Jil Sander Man galiba. Yani ben bunu çok hoşuma gidiyor. O yüzden şundan hem deneyelim dedik hem de alalım dedik. Şunlardan aldım bir tane. Ondan sonra benim her zaman aldığım, Türkiye'den getirdiğim e, Arko yağlı krem. Şu yukarıdaki eller için, hele kışın Ellerimiz gerçekten çok böyle sertleşiyor. Ondan sonra çok biliyorsunuz ya zaten ne bileyim yırtıyor ediyor falan. Kışın hiç güzel değil ama bundan gerçekten çok güzel yağlı krem olduğu için ve ben Arko kremi zaten ufaklığımdan beri biliyorum. Ve şimdi yeni gördüm arkadaşlar. Ben bunu gerçekten önceden görmemiştim. Arkonem e, yüzde doğal zeytinyağlı bunlardan. Kamera ne bileyim e, koptu galiba. Şimdi yine alıyorum. Çabuk yapayım. E, hobi, hobi miydi galiba? Hobi dükkanı yani böyle e, makyaj malzemeleri falan satan bir yerde. Şöyle bir tane ruj arkadaşlar. Dudağımda da var şimdi ruj. Şu yani. E, Kylie yazıyor üstünde. L A Farah Matte Liquid Lipstick. Evet gerçekten ilk önce sürdüğünüzde çok sulu bir ruj diyeyim artık. Lipstick yani. Ondan sonra kuruyor ve çok güzel yani böyle bir mat, um, yani böyle parlamayan bir ruj oluyor. Ve benim çok hoşuma gitti. Şimdi de üstümde zaten var. Yani dudaklarımda olan. Ondan sonra um, bunu biliyor musunuz arkadaşlar? Ben de bunu zaten bir tane Türk vlogger um, de görmüştüm. Rebul'un veya Rebul'un um, kolonyaları. Biz bunu geçen sefer almıştık. Yasminli vardı ve bir tane limonlu vardı ve bizim çok hoşumuza gitmişti. Ben babama bile almıştım bundan. Ve babam, babamın bile çok hoşuna gitmişti. Yani normal kolonyalardan daha başka bir türlü bir şey. Ve bu sefer yeşil çaylısını aldık. Markus yeşil çayı çok seviyor. Markus kolonyayı çok sevdiği için um, Rebul böyle bir tane büyük um, şişe aldık. iki yüz yetmiş mililitre. Ve hatırladığım kadarıyla da şişeleri falan çok güzel oluyor yani camdan oluyor evet gerçekten. Şöyle. Evet. <clears throat> Ve arkadaşlar Osman Hamdi Bey'in Kaplumbağa Terbiyecisi resmini ben bunu çok zamandan beri istiyordum. Ve nihayet buldum. Yani tam büyüklüğünü falan. Ve bizim böyle mutfağa girişten ve kitaplığımın yanındaki yere duvara koydum. Çok çok seviyordum gerçekten. Şu soldaki ve sağdaki çıtalarını falan çıkarttırdım. Rol olarak em, valize koydum ve gerçekten hiçbir şey de olmadı. Benim en çok sevdiğim resim ve artık benim oturma odamda çok çok seviyorum bu resmi gerçekten. Kaplumbağa Terbiyecisini. Bunu da aldım.
Son olarak da unutmadım inşallah hiçbir şeyi. Son olarak da Bilgen Toris'i ben çok severim izlemeyi. Hele Anatolia ufak kızı falan çok tatlı gerçekten.
Um, onu görmüştüm. Onun zaten böyle makyaj şeylerini falan izliyorum ben. Çünkü onun geçen sefer um, tavsiye ettiği Elf markasının akne için, um, yani sivilceli veya yağlı ciltler için olan bir fondöteni kullanmıştım. Çok hoşuma gitmişti. Amerika'ya gittiğimizde almıştım. Ve şimdi de gerçekten çok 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 öneriyor bu Dioskin'in Nude Air e, fondötenini. Şimdi zaten yüzümde var. E, çok kapatıcı bir özelliği yok, onu söyleyeyim. Ama kuruduktan sonra, yani bir tabaka sürdükten sonra, biraz kuruduktan sonra bir ikinci veya üçüncü tabaka sürdüğünüz zaman o zaman daha güzel e, kapatıyor. Bence e, görüyor musunuz tam olarak bilmiyorum. Bence çok güzel bir sonuç bırakıyor. Çünkü çok sulu. Yani zaten Bilgen Tolis'i izleyen bilir zaten ve şu um, fondöteni de hatırlar. Ben bunu arkadaşlar İzmir Havalimanı'ndan kaç paraya aldım ben bunu? kırk euroya mı falan aldım. Şöyle bir e, pompalı, şey pompalı değil, çeviriyorsunuz işte, biliyorsunuz yani zaten şöyle. Benimkisi sıfır otuz rengi. kırk euroya aldım dediğim gibi İzmir Havalimanı'ndan. Sonuçta İzmir'den aldığım bir şey. Ve gerçekten çok güzel bir şey. Yani ilk önce çok çok sulu kıvamında. Yani sürdüğünüz zaman veya bir yere koyduğunuz zaman elinize veya hemen yüzünüze falan koyduğunuz zaman böyle akıyor. Ama nasıl diyeyim ben size, kuruduktan sonra böyle pudralaşıyor gibi. Sanki yani sulu değil de pudra bir şey koymuşsunuz gibi. Çok hoşuma gitti. Ben de hiçbir alerji falan yapmadı. Zaten ben de alerji falan yapan çok az. Benim cildim gerçekten süper problemsiz ama bayağı bir yağlı ve sivilceli bir cilt olduğu için. Bundan arkadaşlar aldım. Tavsiye edebilirim. Dediğim gibi normal Almanya'da veya Türkiye'de nerede satıldığını, kaç para olduğunu tam olarak bilmiyorum. Ben bunu İzmir Havalimanı'ndan aldım. Duty Free'den aldım kırk euroya. Normal fiyatı kaç olduğunu bilmiyorum ama sanırım ki Duty Free'den daha ucuza alabilirsin ki ne ki dışarıdaki dükkanlardan. Daha hiç bakmadım ama tavsiye edebileceğim bir şey. Böyle arkadaşlar, benim Türkiye'den aldıklarım, getirdiklerim e, bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.